Düştüm, düştüm, düştüm. Çıktım. Başardım. <laughs> Ama bir de siz bana sorun. Her yer taş, taş, taş ve gevşek zemin. Ama yol ne kadar oranını artırsa da, kötüden daha kötüye gitse de bir o kadar da güzel manzaralar vereceğini umut ediyorum. Düştüm, düştüm, düştüm. Anam nasıl düşmedim lan? Uf! Vallahi dedim düştüm orada ha. Aha. Ne inek. Orada ben nasıl düşmedim ya? Kamera bile yamulmuş. Normal. Şuraya baksana ne kadar çakıl var ya. Korkma lan. Ulan var ya, şansı oraya öyle bir geçtim ki de hemen endurocular geçemez yani. Ama ben bilmeyerek geçtim yani, işin esprisi tabi de. Harbiden iyi geçtim ya. O hızla. Ben her zaman diyorum ya, hız bazen çoğu sıkıntıyı tolere edebiliyor. O kadar hızlı geçiyorsun ki sorun oluşturamıyor sana. Yavaş giderken bile ama mesela orada bir sekiyor diyor, korkuyorsun, duruyorsun, sonra kalkamıyorsun. Mesela şu anda durdum neredeyse. Bak toparlamak zor. Bir de buranın inişi var tabi. Bir çıkalım da onu da sonra düşünürüz artık. Ama inişi hiç sevmiyorum ya, iniş daha zor.
Kayıttayız değil mi ya? Kaydetmişiz orayı. Var ya dedim düştüm ya. Vallahi bak. Maşallah diyelim. Maşallah maşallah maşallah. Bu arada gerçekten işin şakası bir yana rota zor ya. Buraya var ya Enduro'ya geleceksin yani. Bakma ben zorluyorum falan da. Şuraya baksana tamamen taş ya. Aha da kaldık. Motoru geri geri kayıyor. Evet. Şuraya geçersem tamam. Dönemiyorum ki. Huh. Yoruldu. Bu da yoruldu bu da. Nasıl benzin koktu var ya. Vay be. İyi yoruldum. Şu son kısım harbi fenaydı ya. Ve yol hala düzelmedi.
Şimdi videodan belli olmuyordur ama oha ya. Oh. Manzara müthiş. Manzara müthiş. Ama yol çok zor. Tamamen dökme çakıl ya şurası, şu gördüğünüz yerler gibi. Lastiğin tutunacak hiçbir yeri yok. Mesela burada elimde gitsem mi dedim ama oğlum ben 2'de gidiyormuşum ya. Yanlış yerden geldim. Şu sağdan gelmek lazım. Soldan. Oh! Harbiden bura var ya. Şuraya açarsam tamam ama ya bence. Yoruldum. Zorlayacağım da motora acıyorum. Fan açtı zaten. Yok. Mola vereyim, dinleneyim. Motor şurada. Tamamen çakıl. Tutuş hiç yok. Ve rampa. Şu karşıya gitmem lazım. En zor yerde kaldım. Şimdi ya biraz daha uğraşacağım ya da elimde çıkmayı deneyeceğim. Yoruldum ama yordu beni. Şimdi zemin şöyle bak. Zemini göstereyim size. Görüyor musunuz? Hep böyle. Ve burası videoda gözükmese de ya yürüyemiyorum bile. Dik. Hatta şuraya kadar nasıl geldim ona bile şaşırıyorum. Aşağıda da zor bir yer geçtim ama burası çok zor. Ve dik yani. Bakalım biraz elimde deneyeceğim. Direkt gaza basıyorum, sarıyor zaten. Çünkü çok çakılı ya. Lastiğe baksana. Mesela.
Olduğu gibi taş. Şurada bir 100 metre mi kaldı? Karlı dağlar gözüktü. Bakalım. Denemeye devam. Ama ne toz olmuş her yer var ya. Acaba elimde çıkabilir miyim? Acaba da elimde de çıkmaz hiç. Birinin motor itmesi lazım. Ama işte böyle bir imkan yok. Düşme Ahmet'im, düşme. Ah. Acaba bir metre gidebildik mi ha? Termosum düşmüş. Ayakla açsam motor da düşer. Aynen. Termos seni dönüşte alırız. Yok. Yoruldum. Bu işin hiç oluru yok ya. İlk defa bir motoru bir yerden çıkarabileceğimi düşünmüyorum. Aşağısı düz olsa gazlar gelirdim ama yok, hayır, bir de hani buraya inmesi var ya. Nasıl yapsak, döndürmek de dert. Çıkasım da var ya, bir daha deneyeyim mi? Yani en fazla düşeriz ya. Motoru yakacağız la.
Ben buraya çıkarım ya. Buraya kadar geldim ya. İnişi de Allah kerim. Şuraya atabilsem motoru. Motoru buraya çekmem lazım da nasıl çekeceğiz? Geri bıraksak olmaz. İleri zaten gitmiyor. Ya şöyle elimde bir deneyeceğim. Sakince devirdik. Viteste miydi lan motor? Problem yok. İnat ettim ya, çıkacağım. Şuraya bir alsam motoru. Çok ters yerde kaldım. Tamam. Çıktım. Ha.
Ay, çok zordu. Anlatamam, göründüğü gibi değil. Yoruldum. Ya aşırı taş varmış çakıl. Hiç tutuş yok ki. Ha, burada endurocular da kaldıklarını izlemiştim. Adamlar enduro ile bile kalıyor, biz neyle uğraşıyoruz? Bir de yüklü. Neyse. Az bir şey kaldı ama yani buralara çıktıysam oraya her türlü çıkarım da nasıl ineriz Allah bilir. İnşallah motorum yerini yakmadı. Dilimde mama yapıştı. Dur, şurada su vardı. Bu da ateş gibi olmuş. Aslında dinlenip gitmek lazım ki. Dinlenince motor tutabiliyorum. Kollarım koptu. Gelmiş olayım artık. Dağa çıkacağım az daha gidersem. Vallahi geldim. Huh! İşte bu be. İşte bu be. Geldim. Dinlen lan kerata. Hak ettin maşallah. Başardım. <laughs> Ama bir de siz bana sorun. Burayı da dağcılar için yapmışlar ama hep yıkılmış. Fırın bile var be. Selamünaleyküm.
Lan bir de kurt murt çakal çıkıyormuş. Tuvalet yapmışlar ama tabi kullanım dışı. Keza burası da öyle. Bence dinlenmeyi hak ettim ya. Vallahi. Ulan buranın da kenarı yıkılmış, kalsak bir dert, kalmasak bir dert.